Ha- Hazal. on sekiz yaşında. Ya siz şimdi bu dağıttınız ya Hazal'ın bu resmini. Biraz değişti o bu resim çekildiğinden beri.
E bir on günde ne kadar değişir ki insan?
Ya işte saçlarını kestirdi falan, böyle maviye boyattı. İşte küpeler müpeler.
En son ne zaman gördünüz Hazal'ı?
Cuma sabahı okula gitmeden önce.
Cuma sabahından beri kayıp ve siz çarşamba akşamı bunu fark ettiniz.
Vay be, anneye bak be, anneye bak be. Kızının evde olmadığını üç gün sonra fark edebildi ya.
Bir de kızınızın bilgisayarını aldırmamız lazım.
Bilgisayar niye?
E siz söylediniz hayatı o bilgisayarın başında geçiyor diye.
Yalnız bu komiser bir antika çıktı ha. Her şeyi soruyor. Özel hayatımıza kadar. Sanki kızı biz kaçırdık.
Ne kaçırması be?
Ne kaçırması?
Sanki kızı biz kaçırdık falan. Ne kaçırması? Nereden biliyorsun sen?
Ağzımdan öyle çıktı. Nereden bileyim? Herif her şeyi soruyor.
Hazal?
Ben Hazal geçer bedenimden acıtarak içime aldım insanlar.
Gün içinde iki kere taksi çağırmış. Saat on on yedide Ataköy Topraklar taksi durağını aramış. Onu götüren taksiciyi bulduk komiserim.
Taksim İlk Yardım'ın hemen arkasında dedi. Arkadan bir araba geldi. Dat dat kornaya bastı. Selektör yaptı. Abi taksiye gerek kalmadı dedi. Arkadaki şoförün yanına geçti komiserim.
Şarkının sonu pek iç açıcı değil.
Yani evden falan kaçtı. İntihar falan mı etti diyorsun?
Yani intihar mintihar öyle şeyler düşünecek biri miydi?
Size anlatmadılar mı?
Kızınız daha önce intihara teşebbüs etmiş. Niye bana söylemediniz?
Adam intihar falan diyor.
Ya yok öyle bir şey ya. Yok intihar falan. Nereden çıkartıyorsun intihar?
Kızınız melek değil beyefendi. Hazal gayet gelişmiş, belli arzuları, istekleri olan genç bir kadın.
Ulan sen ben!
Nerede arayacaklarını bilsinler. Bırak ya!
Yeter tamam, siz dışarıda bekleyin.
Orhan Bey siz de oturun lütfen.
Bir gün bu herif kızıma el sürdüyse ölümü elimden olur. Kız kendini öldürecek hale geliyor. Sen benden saklıyorsun ya. Neden anlatmıyorsun ya?
Ya beş tane ya, beş tane, beş tane olay bile sayılmaz.
Ya mazeret değil. Her şeyi paylaşacağız demedik mi? Neden söylemiyorsun ya? Kapat şunu ya. Burada önemli bir şey konuşuyoruz.
Hazal'ın, Hazal'ın telefonu dur. Hazal'ın. Ya bir dakika.
Alo. Alo Hazal. Hazal alo. Alo Hazal.
Tam yine bu Billurcu sokağın oralardan e, rehber öğretmen Nedim Sözen'i aramış. Bir beş dakika kadar konuşmuşlar.
İyi gelsin, ondan öğreneceğimiz çok şey olabilir.
Beni aldatmış. Hem de en yakın arkadaşımla. İş ortağımla.
Kimdi o?
Harun.
Biz ne dedik? Sen ne yaptın? Bu müzik çalınır mı ya? Sana bu odaya girmek yasak. Daha kaç bin kere söyleyeceğim. Defol odamdan çık. Hazal dinle babanı, kız şunu. Ne babası be? Çıkın odamdan yürü.
Pek sevgi, saygı dolu aile ortamı denemez, değil mi?
Evet, bütün çocuklar zordu. Ama Hazal ekstra zordu. Ben asıl babası değilim abi. Beni kabul etmesi çok zor. Bırakın beni o odadan, o evden kovmak için neler yaptı. Mine ile beni ayırmak için ne oyunlar, ne numaralar. Şimdiki çocuklar her şeyi bizden daha çabuk öğreniyorlar, hatta yaşıyorlar.
Harun.
Hazal gibi asi ruhlu şey bir kız her şeyi yapabilir.